Merhaba arkadaşlar, ben Rüştü Hoca. 10 soruda cümle çeşitleri videosuyla karşınızdayım. Bakalım neler olacak, neler kazanacağız. Müthiş bir video, onu hemen söylemiş olayım. Evet, cümle çeşitleri yani hocam isim cümlesi, fiil cümlesi, devrik cümle, düz cümle, eksiltili cümle, yapısına göre basit cümle, birleşik cümle, sıralı bağlı cümle. Yani ne var ne yok her şeyi bitireceğiz hocam. <clears throat> Haydi başlıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi yapısı bakımından? Ha, bir cümlenin yapısı soruluyor ise yapacağınız şey basit mi birleşik mi, sıralı mı bağlı mı olup olmadığına bakmak. <clears throat> Burada daha güzel bir kısa yolumuz var. Fiilimsi olup olmaması ciddi fayda sağlıyor. Karşı derenin yamacında beliren, bakın fiilimsi var. Bu bir girişik birleşik cümledir biliyorsunuz fiilimsi varsa. Eşeği üzerinde türkü söyleyerek arak erek, girişik birleşik cümle. Kumrular serçeler bazen de denizden kopup gelen, ha burada havada uçmuş daha belki 40 tane var. Her taraf fiilimsi kaynıyor, girişik birleşik cümle. Temiz havanın da etkisiyle bu müzik coşku veriyor bana diyor. Eyvallah. 5 numara yürüdükçe dıkça dikçe. 4 numarada fiilimsi yok. Basit cümle. Diğerlerinde fiilimsi var. Girişik birleşik cümle. Doğru cevap Denizli. Bu konu çok önemli arkadaşlar. Bakın sorulma ihtimali yüksek. Lütfen hazır olun. Numaralanmış dizelerden hangi ikisi yüklemine göre isim cümlesidir? Yüklemine göre diyorsa isim mi fiil mi diye bakacağız. Ama burada bizi zaten yönlendirmiş. İsim cümlesi olmasını istemiş. Şu sonsuz mavilikte var mıydı onun eşi? Var mıydı bizim yüklemimiz ve var isim. İsim cümlesi bu. Kim söndürebilir o muhteşem güneşi? Söndürmek fiil cümlesi. Göklerin ortasına ne pervasız yükseldi, yükselmek fiil cümlesi. Bu gelen bir yuvasız kuş gibi pervasızdı. Ha, pervasızdı yüklem. İsim olduğu için de isim cümlesi. 1-4 bizim doğru cevabımız. Akmaktan 5 numarada yine fiil cümlesi. Yüklemine göreyi sorarsa yüklem buluyorsunuz. İsimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesi diyorsunuz ve geçiyorsunuz. Devam hocam, tam gaz. Ne diyor? Aşağıdaki dizelerden hangisinde yan cümlecik özne göreviyle kullanılmıştır? Bakın müthiş bir soru bu. Yan cümle diyorsa yan cümle demek fiilimsi olan kısım demek. Hemen bakalım ve cümlenin öznesi olsun lütfen. <clears throat> İlk defa o çocuklar görür güneşin denize gömüldüğünü. Allah aşkına dığını dini var ama yani fiilimsi var, yan cümlemiz var, dığını dini. Fakat yani dıktik var burada. Fakat neyi? Güneşin denize gömüldüğünü burada nesne göreviyle kullanılmış. Geçtim bunu.
Nasırlı avuçların kuruladığı bu mavi gözler hep uzak türkünün hüznünü yaşatır. Nerede hocam fiilimsi? Dık dik değil mi? Anası mezar dikecekmişten sıfat fiili yakalıyoruz. Peki hocam özne mi? Hüznü yaşatan kimmiş? Nasırlı avuçların kuruladığı bu mavi gözler. Ha, fiilimsimizin olduğu kısım aynı zamanda cümlenin öznesi. Yani yan cümleciğimiz özne görevinde, doğru cevap Bursa olmalıdır. Tekrar yan cümlecik dediği şey fiilimsi olan kısımdır. Özne, nesne, tümleç her şey olabilir. Aşağıdaki sıralı cümlelerden hangisinde dolaylı tümleç ortaklığı vardır? Sıralı cümle dediği şu: birden fazla cümlenin virgül ya da noktalı virgülle sıralanması durumu ve iki cümle içinde dolaylı tümlecimiz ortak kullanılsın istiyor. Peki <coughs> kapıda bekleyen adamın yüzüne baktı. Ona niçin geldiğini sordu. Yüzüne, ona ayrı ayrı dolaylı tümleçler var. Ortak kullanılmamış. Çorbayı kaselere koydu. Sonra konukları davet etti. Hayır. Kaselere davet etti olmaz değil mi? Kaselere koydu. Sonra konukları davet etti. İki alakasız cümle. Herhangi bir dolaylı tümleç ortaklığı falan yok hocam. Elindeki çantaya kitaplarını ve dergilerini yerleştirdi. Şemsiyesini koymadı. Ha, çantaya kitaplarını yerleştirdi. Çantaya şemsiyesini koymadı. Dolaylı tümleç olan çantaya ifadesi her iki cümle içinde geçerli. Her iki cümle içinde ortak. Haydi uyuma hocam. Bak vallahi kaçırma, burası çok önemli. Ne diyor? Aşağıdaki dizelerin hangisi yapısına göre basit? <coughs> Yani fiilimsi falan almasın diyor. Tek yüklem olsun diyor. Söz dizimine göre devrik. Yani yüklem sonda olmasın diyor. Bir fiil cümlesi, yani yüklemi fiil olsun diyor. E tamam hocam, anladık. Bilgelik sanacaksın dinleyince sözlerimi. Sanacaksın devrik. Sanmak fiil cümlesi ama basit bir cümle değil. Çünkü ince ince fiilimsi var, basit cümle olamaz. Fiilimsi varsa girişik birleşik cümledir. Basit olmaz. Bu şehrin eski haline benzer geçen aşklarımız. Benzer, evet devrik bir cümle harika. Benzemekten fiil cümlesi harika. Ama geçen aşklarımız derken an en fiilimsimiz var. Yani bir girişik birleşik cümle basit cümle olamaz. Devam. Sonra yıkık duvarlarımızla kala kalırız yapayalnız. Kala kalırız yüklem. Devrik mi? Evet. Sonda değil yüklemimiz. Fiil cümlesi mi? Evet. Var mı herhangi bir fiilimsi? Yok. Doğru cevap Ceyhan olmalı. Fiilimsi olmayacak asla basit cümlelerde. Basit cümleleri biliyorsunuz. Tek yargı içeren cümleler demek. Peki hangisinin örneği yoktur diyor. Fiil cümlesi. Yani yüklem fiil olacak. Hemen şöyle bir göz atıyorum. Aralamıştı. Evet, 2 numaralı cümlemiz bir fiil cümlesi. <coughs> Devam. Ülkeydi ne diyor? Gizemli bir ülkeydi Rusya. Bu bir isim cümlesi, çok bariz.
Devam ediyorum. Olumlu cümle evet kutlanmalıydı, dönüşmüştü, aralamıştı, hepsi olumlu cümle zaten. Olumsuz cümle yok. Ülkeydi Rusya. Rusya şöyle bir ülkeydi. Ha, devrik cümle. Ülkeydi yüklem ve sonda kullanılmamış. Olumsuz cümlemiz yok. Doğru cevap kesinlikle Edirne olmalı. Haydi uyuma hocam, haydi kaçırma. Bak dinlediğine değsin hocam. Vallahi videolar boşa çekilmiyor. Bunların hepsi emek. Size çok fayda sağlayacak. Buna inanıyorum. Binlerce soruya ihtiyacınız yok. 40 tane kitaba ihtiyacınız yok. İşte adam akıllı bir soru çözümünü gerçekten adam akıllı dinlerseniz bence açık kalmayacak. 10 soru serisinin son videosu bu arada arkadaşlar bu. Yarın itibariyle inşallah denemeler paylaşmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bol bol deneme çözümü izleyeceksiniz. <coughs> Hemen devam. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi yapı bakımından farklı bir cümle? Cümlenin yapısını soruyor ise tekrar basit, birleşik, sıralı, bağlı. Bakın türemişle müremişle uğraşmıyoruz. Türemiş dediğini duyuyorum. Basit, birleşik, türemişi sözcüğün yapısını sorarsa yapıyoruz. Eğer bir cümlenin yapısı sorulursa basit, birleşik, sıralı, bağlı. Bir sevda türküsüne benziyor bir gün tek başına. Mutluluklar, sevinçler, acılar iç içe. İki ayrı cümle var, sıralı cümlenin ta kendisi. Kendinizi birden romanın içinde buluyorsunuz. Romancının uyandırdığı gerçeklik duygusu sizin de romancının gözüyle bakmanızı sağlıyor. Yine iki tane cümle var, sıralı cümle. Roman boyunca bir çatışmanız olmuyor romancıyla. Mame var değil mi? Çok net bir fiilimsi. Bu bir girişik birleşik cümle, sıralı cümle değil. Çoğu zaman romancı gibi düşünüyor. Kişileri onun gözüyle yargılıyorsunuz. Sıralı cümle. Yazar roman kişilerine karşı dürüst davranıyor. Tarafsızlığını kesinlikle yitirmiyor. Tamam hocam, bu da çok bariz sıralı cümle. 3 numarada tek bir cümle var. Bu bir girişik birleşik cümle. Fiilimsi içerdiği için. Diğerleri sıralı cümle. Geçtim. <coughs> Numaralanmış cümlelerden hangisi yüklemine göre farklıdır? Ya yüklem diyorsa isim cümlesi mi fiil cümlesi mi? Yüklemin yeri deseydi kurallı mı devrik mi? Haydi kaçırma hocam, dinlediğine değsin. Kafka'nın 1910-1923 yılları arasında günlüğüne yazdıklarını bugün okuyabilirsiniz. Fiil cümlesi. Günlükler yazarların sanatçıların aynalarıdır. İsim cümlesi. Bir şeyin aynaya yansıyan görüntüsünün ters olduğunu biliyorsunuz. Fiil cümlesi ama Kafka'nın günlüğü gibileri içtenlikleriyle bu ters görüntüyü silip atar. Fiil cümlesi soramazsınız. Fiil cümlesi. Yani hocam burada ne kaçıyor, neyi göremiyorsunuz hocam? Haydi bir daha bakalım. Ha, tek cümleymiş zaten, ben ikili arıyorum. Tamam hocam, yüklemine göre hangisi farklı diyor. 2 numara isim cümlesi, diğerleri tek tek fiil cümlesi. Doğru cevap Bursa. Haydi dinlediğine değsin. Haydi geldiğine değsin. Haydi kaçırma hocam, burası önemli.
Hangisinde yan cümlecik bu cümledeki göreviyle? Ya bu cümledeki görevi ne? Önce ona bir bakmak lazım. Zil çaldığında bazı öğrenciler henüz soruları bitirmemişti. Dığında diğinde. Burada bir zarf fiil var. Ne zaman bitirmemişti? Zil çaldığında. Ha, burası zarf tümleci. Demek ki yan cümlecik dediği şey zarf tümleci olarak kullanılmış. Tamam, aynı görevi istiyor bizden. Hemen arayalım. <coughs> Orhan'ın anlattıklarına göre önce hiç kimse inanmamıştı. Anlattıklarına tık tik, neye anlattıklarına dolaylı tümleç bu olmaz. Ahmet'in buraya gelmesini mame var isim fiil değil mi? Neyi? Ahmet'in buraya gelmesini nesne, bu da olmaz. İzmir'e gittikçe çocukluk arkadaşlarımı görüyordum. Dıkça dikçe burada bir fiilimsidir. Yani bu kısım bir yan cümledir. Ne zaman görüyormuş? İzmir'e gittikçe. Ha, zarf tümleci olarak kullanılmış. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olmalı. Bakın görmediğiniz soru tarzı yok. Çok net söylüyorum, bu bir iddia değil. Şu an görmediğiniz bir cümle çeşidi sorusu yok hocam. Sıralı cümleyi duydunuz, basiti duydunuz, birleşiği duydunuz. İşte ne bileyim yan cümleciyi gördünüz, yüklemine göreyi gördünüz. Aman dikkat, hazırız sınava. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi yapısı bakımından bağlı cümle? Bağlı cümle demek bağlaçlarla bağlanan cümle demek. Hemen bakalım. Uşağı ise koş, sen de ardına düş diyor. <clears throat> Burada bir bağlacın iki cümleyi bağladığını falan görmüyoruz. Ucuzdur vardır illeti, pahalıdır vardır hikmeti. Burada bağlaç bile yok. Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış. Burada bağlacımız yok. Ne Yavuz ol asıl, ne yavaş ol basıl. Ha, ne Yavuz ol asıl, burası bir cümle. Ne de yavaş ol basıl, bu da bir cümle. Ve bu iki cümleyi bağlaçların bağladığını görüyorsunuz. Doğru cevap kesinlikle Denizli olmalı. Evet arkadaşlar, cümle çeşitleri soru çözümüne son verdik. Kasmıyorum artık videolarda, çok uzatmıyorum sizleri sıkmamak için. Bugün itibariyle 10 soruda serisi son buldu. Bütün konuların 10 sorudasını çektik. Sıra geldi arkadaşlar denemelere. Nokta atış birkaç tane konu anlatımı ve bazı belki böyle not üzerinde durma dışında hemen denemelere geçeceğim. TYT denemesi, KPSS denemesi, ales DGS denemesi. Önümüzde ne sınav varsa hocam hepsinin inşallah yarın itibariyle bol bol denemelerini atmaya başlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.